Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft sunucu. Evet, öyle bir video. Şimdi bakıyoruz. Hmm. Ben Cubecraft'taki Skyblock'ta çok ilerlemiştim. Skyblock çekmeyi düşünüyorum. Ama bundaki Skyblock'ta çok ilerlemiştim. O yüzden başka Skyblock. Bu ne? Bunda Skyblock var mıydı lan? Var da bunda bunu ben denemiştim, girilmiyor. Aha. Bakın. Bulduk. Girelim. İnşallah giriliyordur. Boşuna girilmek istemiyorum. Olamaz. Olamaz. Öptüz öptüz öptüz. <laughs> Can sıkılı. Gireli bir dakika olmuş lan. Beyler bir ara şey yapasım var ya. Aha. Hayır. Yanlış şeyde kalmışım. Ne lan? Git. Skywars değil. Bunlar değil. Ya salın beni. Saldılar. Bu ne kardeşim benim. Cluster House. Skywars. Speed Builds. Monster. Monster Base. Mob Arena. Block Hunter. Lan burada Skyblock yok. Hayır. Hayır. Alamaz. Birinci şahıs. O zaman Mob Arena'ya girelim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tamamen doğaçlama giriyorum ağzına. Beyler ne oluyor? Ne yapacağım? Kılıç mı gelecek elime? Ne olacak? Ne yapacağım? Bilmiyorum. Ne yapacağım beyler? Ha, moblarla kapışacağız. Keskinlik vardı vallahi. Kardeşim vurabiliyor muyum size ben ya? Vuramıyormuşum, tamam.
Beyler üç tane golden apple verdi. Bu ne? Aha. Hayır. Oha, topluca geliyorlar. Ha, kolaylarmış lan. Geliyorum. Geliyorsunuz mu lan? Beyler öldürdüm ben. Hayır. Karnımız acıkıyor deme. Bunlar karın açlığı için mi lan? Ee, biz gençler yemek çıkan şeyler var mı? Aha. Ah! Küçük gelmiş. Beyler gidin. Beyler buradan geliyorlar. Buradan da geliyorlar. Küçük birazcık daha hızlı. Küçük git küçük. Minik bebek git. Bebeğini kesmek niye bu kadar zor? Hayır. Bir tane mob kaldı. Nerede o mob? Nerede lan? Hı? Ne lan? Arkadaşlar salın beni ya. Hayır. Gittikçe moblar değişiyor. Gittikçe moblar değişiyor. Gittikçe moblar değişiyor. Puh. Vurduk ki. Hayır, arkada da örümcekler var. Ben örümceklere gidiyorum. Hop, arkadan suikast yapacağım onlara. Puh. Bizimkiler niye altta acaba? Biz burada üstte yaratıklarla cebelleşiyoruz. Puh. Lan oğlum. Vuruyor. Vurma. Beyler şimdi şunu açık açık söyleyeyim. Benim P V P pok gibi. O yüzden iki mob nerede abi? Altlarda mı lan o iki mob? Ha, buldum. Çok yavaş geldikleri için gözükmüyorlar. Vurdum. Yay. Beyler bu ne? Bir bow alayım. Aa!
Demir kılıç alayım bekle. Beyler. Yapamıyorum. Help me. Ok yeteneğim de çok kötü. Üst üste iki kere vurdular. Hayır. Hayır. Hop. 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 Vur. Helal. Gebertin. Benim bow'um yok. Bir gider misin? Hayır. Gelme. Uf, vurdum. Shop bu mu? Diamond'a yükseldi mi ya? Bir mob nerede? Ha, buldum. Vur. Helal. Uf, herkese eşit dağıtılıyor herhalde ya. Helal, ben kek aldım. Al alabildim mi? Alamamışım. Alamaz. Of. Bir dakika yayın. Ok alayım birazcık. Beyler ben okla savaşacağım. Hadi iyi günler. Wow. Bunlar ne? Geliyorlar kızgın kurt. Hoş bakayım. Hoş. Birazcık daha yakınına gireyim. Ondan nasıl yakınına gireyim oğlum, öl. Koşmaya başladı. Gel gel gel. Gel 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 gel. Vurdum. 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 Üç kalbim gitti. Abi hepsi yanıyor bir de. Koşmaya başladı. Koşmaya başladı. Gel. Gel kurt. Vurdum. Atıl kurt. Atıl kurt. Üf. Beyler üst bende dedim de.
Yeter lan. Korkanın baba olmaz kardeşim. Mob. Üf, yakıyor ya. Ana geliyor. Aha, yakmadı. Yakamaya başaramadı. Başardı. Hı. Vursana. Abicim bu ne ya? Oo, burada da mı var? Ha, atamadım. Hayır. Bir dakika, videoyu bölmek zorundayım beyler.